Ya arkadaş şimdi size hoca değilim, hocalara hocalık satacağım. Ya Lüt Aleyhisselam zamanında acayip bu Kur'an'ı okuyunca mealini hocam diyor, ben hoca değilim ha, kurban olayım. Tevazu yapan bir adam değilim. Arapçada Arapça bilmem. Kur'an-ı Kerim'i yüzüne okuyabiliyorum. Yüzüne. Manasını bilmem. Manasını Türkçe okuyabiliyorum. Ama Lüt Aleyhisselam olayını okuyunca titredim. Ya Ahmet Yaşar Efendi hocamdan duymuştum rahmetullahi aleyh. Onu o dönemde diyor, yani onun dediğini söylüyorum kardeşlerim. 30 veya 40 bin o bölgede insan varmış. 30 veya 40 bin. 70 bin de diyen var. 9 çift sapıkmış. Yani 18 orada kişi sapıkmış. 40 tane de diyen de var. Rivayet bunlar. Ama Lüt Aleyhisselam zamanındaki o sapıklık döneminde %98'i peygamber ibadeti edecek kadar ibadet ehli insanlar, %2'si sapıtmış sapık insan. Aman Allah. Ama Allah orayı batırın diyor. Cebrail Aleyhisselam ey Allah'ım hikmeti de batır. O 18 sapıkla beraber tabiri caizse 40 bin. Kur'an'da böyle yazmıyor. Yanlış anlamayın ha. Hocamın dediğini söylüyorum. O 18 sapıkla 40 bin peygamber ibadeti yapan ama Lüt Aleyhisselam'ın yanında cihat etmeyen o bölgeyi o insanlarla batır dedi Allah ve batırdı. İbadet etmiş olsa o insanların yeri niye batırıldı? Teheccüd vaktinde gidiyor oraya Cibril Aleyhisselam, hepsi gözyaşı, yaşları bitmiş, kan içinde ağlıyorlar. Niye batırıldı? Hani ibadet? Ey kullarım siz oradan şimdi yorum yapıyor. Benim peygamberlerim, benim davamın önderlerinin cihat emrine uymazsanız sizi cezalandırır.